Belgeyle kazansın. Evet.
<clears throat> Hac suresinin 75 ve 76. ayetleri. <clears throat> Ben de 342. sayfa. Özellikle 76. ayette geçen يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ, ön ve arkalarını bilmesi ne anlama gelir diye sorulmuş.
Şimdi ya'lemu mâ beyne eydihim manası yaptıklarını bilir. Ve mâ halfehum da yapmayıp da geriye bıraktıklarını da bilir. İşin esası. Yani şimdi şunu yapıyorum, şunu da yapmam diye mesela namaz kılacak, kılmıyor. Ya sonra kılarım diyor. Oruç tutacak, tutmuyor. Sonra tutarım diyor. Yani ilerisine tevbe ederim diyor. O da geriye bıraktıklarıdır.
Yani 75 ve 76'yı sormuş ama acaba ikisi arasında bir bağlantı olup olmadığını mı? <clears throat> Allahu yastafi.
Bakayım hele. Allah yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nas. Allah meleklerden elçiler seçer, insanlardan da doğru. İnnallâhe semi'un basir. Ya'lemu mâ beyne eydihim ve mâ halfahum. Onların ne yaptıklarını ve ne yapmadıklarını da bilir. İşte Resulullah, işte az önce imtihanlar, yani neyi yaptı, neyi yapmadı biliyor. İşte okuduk ya Bedir Savaşı ile ilgili. Herkes, meleklerde, insanlarda hepsi imtihana tabidir. Evet. Tabi tabi, onlar da imtihana tabidir. Ben şimdi bu kelimeyi kullanmıyorum, hemen arkasından bir sürü soru soracaksınız. Yıllardır bunu kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü bir şey söylüyorum, arkasından işte o adam soru sordu, yanlış söyleyecek halimiz yok ya, işte 2 aydır ondan uğraşıyoruz. Evet.
<clears throat> Yine benzer bir durum soruda öyle gözüküyor. Hocam Bedir Savaşı'nda düşmanı imha etmeden Hazreti Peygamber esir almakla hata yapmıştır dediniz. Muhammed Suresi 4. ayette ne denilmek isteniyor? Teslim olan düşman askerini esir almamak, öldürmek mi gerekiyor? Teşekkür ederim.
Orada diyor ki Muhammed 4. ayette Allahü Teala 47. sure fa ile başlıyor değil mi?
Feyza
Fe izâ laqîtumüllezîne keferû fe'darber rikâb. Kafirlerle savaş meydanında yüz yüze geldiğiniz zaman hemen boyunlarını vurun diyor. Çünkü sen acele etmezsen onlar senin boynunu vurur. Hatta idâ ethkhantumuhum, onlar üzerine tam hakimiyetinizi kuruncaya kadar bunu yapın.
Feşuddül vethak, ondan sonra da bağı sıkı tutun, yani esir alın. Fe imma mennen ba'du ve imma fidan. Ondan sonra o esirleri ya karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakırsınız. Hatta tada'al harbu evzaraha, savaş bütün ağırlıklarını bırakıncaya kadar, yani karşı tarafın savaşacak hali kalmamışsa esir almazsınız. Nitekim Mekke'nin fethinde esir alınmadı çünkü karşı tarafın artık savaşacak hali kalmamıştı.